Selamlar. Videomuzun konusu MIA Teknoloji hissesi Miatek. Bugünü nasıl geçirdi, istatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Miatek maalesef bugünü kötü geçirdi. BIST 100'le birlikte düştü. 4 Kasım 2024 Pazartesi bugün. Yeni haftanın ilk işlem gününe hem BIST 100 endeksi hem de MIA Teknoloji Anonim Şirketi hissesi Miatek kötü başladı. Kısaca BIST 100'le başlayalım. Ardından da Miatek'le devam edelim. BIST 100 endeksi günü 8663 puandan %2,5 seviyesinde değer kaybıyla kapattı. Kapanışa yakın 8600 seviyesinden kısmi bir toparlanma olduğunu gördük. 60 puan, 50-60 puan kadar ve 8663'ten de günü kapatmış oldu BIST 100 endeksi. Miatek'te de düşüş gördük. Hatta BIST 100'den daha fazla düştü maalesef. Negatif ayrıştığını gördük. Miatek günü 41 lira 98 kuruştan kapattı. Günlük bazdaki kayıp %4,46 oldu. BIST 100'deki düşüşün %2,5 seviyesinde olduğunu düşündüğümüzde %2 seviyesinde Miatek'in BIST 100'den negatif ayrıştığını söyleyebiliriz. Miatek tahtasında gün içi görülen en düşük rakam 41 lira 86 kuruş. Yine gün içi görülen en yüksek rakam da 44 lira 34 kuruş oldu. Gün içi görülen en yüksek rakamın seans açılışında görülen seviye olduğunu söylemek yanlış olmaz. Zaten ardından da neredeyse gün boyu sürekli düştü tahta. Ağırlıklı fiyat ortalamasının 42 lira 63 kuruş olduğunu görüyoruz. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da %1,5 kadar altında gün kapanışı yaptı Miatek tahtası. Bilindiği üzere halka açık konumda 283,5 milyon lotu var. Bu 283,5 milyon lotun 13 milyon 700 bin adedi hacme konu olmuş. 13 milyon 700 bin lotluk hacmin TL karşılığı ise 584 milyon lira olarak gerçekleşmiş. 584 milyon TL'lik hacim rakamıyla Miatek bugün borsada en hacimli ilk 50 kağıt arasına girdi. Bilindiği üzere Borsa İstanbul'da işlem görmekte olan 600'e yakın hisse bulunuyor. Bu 600'e yakın hisse arasında en hacimli ilk 50 kağıt arasında kendisine yer buldu. Buna da değindikten sonra geçelim bu düşüşün sebebine, neden düştü noktasında. Aslına bakarsanız Reader videosunu izlediyseniz orada söylediğim şeylere benzer şeyler söyleyeceğim. Reader'da da taban gördük. 1 Kasım 2024 Cuma günü, yani geçtiğimiz hafta Cuma'yı tavanla kapatmıştı. Anımsanacağı üzere Reader attığı kapla birlikte. Bugün ise taban oldu. Ve teknoloji hisselerinde genel bir düşüş gördük. Hem BIST 100'de gördük hem de teknoloji hisselerinde BIST 100'den de negatif ayrışan bir durum gördük. Bunun temel sebebi şu. BIST 100 özelinde bir kere bugün gelen bilanço, bugün gelen enflasyon rakamı vardı. Enflasyon rakamlarının bilindiği üzere TÜİK tarafından açıklanan rakamları baz alıyoruz elbette. ENAG, İTO ve benzeri gibi pek çok farklı kurum da açıklıyor ama Biz Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamlarına bakmak durumundayız. Zira TCMB, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da TÜİK tarafından açıklanan rakamlar doğrultusunda karar veriyor faiz indirim kararını yahut yükseltme kararını. Enflasyon beklenenin biraz üzerinde geldi. Çok çok üzerinde değil, yine %48 seviyesinde. Bu enflasyonun beklenti üzerinde gelmesi TCMB'nin faiz indirimleri için biraz daha öteleme sinyali olarak yorumlandı. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Aralık'ta değil de Ocak'ta faiz indirebilir ihtimali arttı. Bu ihtimalin artmasıyla birlikte de BIST 100'de düşüş gördük. Onlarca ise bugün geri çekildi. Sadece Miatek değil. Peki Miatek neden BIST 100'den negatif ayrıştı? Hem BIST 100'ün düşüşü vardı, bir de buna ek olarak global çapta teknoloji hisselerinin bugün düşüş yaşadığını gördük. Burada da global risk unsurları devreye girdi. Nedir o? En önemli unsur yarın Amerikan seçimleri var. Amerika Birleşik Devletleri 5 Kasım 2024 Salı günü başkanlık seçimine gidecek. Kamala Harris ile Donald Trump arasında bilindiği üzere başkanlık yarışı var. Ve orada da tam bir muğlaklık söz konusu. İki aday da kafa kafaya gösteriliyor. Hangisi seçilirse sürpriz olmayacak deniliyor şu anda. Bu durum teknoloji hisseleri özelinde bilhassa baskı unsuru oldu. Eğer kripto tarafıyla da ilgileniyorsanız kripto para borsalarında da pek çok coin'in baskı altında kaldığını görebilirsiniz. Özellikle de altcoin'ler yine bugünü düşüşle geçti. Teknoloji hisselerinde de bu durum yine hem Borsa İstanbul'da hem de global çapta düşüşe sebep oldu. Mia Teknoloji de bundan payına düşen düşüşü aldı maalesef ve 41 lira 98 kuruş seviyesine kadar geri çekilmiş oldu. Düşüşün bir diğer sebebini de bu olarak sayabiliriz. Peki AKD'si nasıl gerçekleşti bu düşüş gününde? Bir de birlikte buna göz atalım. Ardından da bundan sonra ne bekliyorum? Buna kısaca değinerek videomuza son verelim. Miatek'te 4 Kasım 2024 Pazartesi günü yeni haftanın ilk işlem gününde alım tarafında iş yatırımı ilk sırada görüyoruz. 516 bin lot almış. Onu A1 Kapital takip ediyor 272 bin lot ile. TEB yatırım 155 bin lot almış. Vakıf yatırım 122 bin lot. QNB 69 bin lot. Diğer aracı kurumlarda 307 bin lot almışlar görüldüğü üzere. Satış tarafına baktığımızda Gedik yatırımı görüyoruz ilk sırada 733 bin lot ile. Onu BOFA takip ediyor 326 bin lotla. Ziraat 132-133 bin lot satmış. Ünlü Menkul 120 bin lot satmış. Ata Yatırım 19 bin lot satmış. Diğer aracı kurumlarda 110 bin lot satmışlar görüldüğü üzere. Burada Gedik Yatırım'ın ve BOFA'nın bir hayli ağır bastığını görmekteyiz.
İki kurumdan çıkılan mal bugün toplam satıcılar arasındaki payın %73'üne tekabül ediyor. Diğer kaleminin burada son derece sınırlı olduğunu görüyoruz. Alım tarafında ise diğer kalemi 307 bin lot. Yani alış ve satış tarafı arasında diğer kalemlerindeki fark 200 bin lot dolayında. Bu 200 bin lotun Gedik Yatırım ve BOFA'dan çıkan 200 bin lotun piyasaya dağıldığı anlamına gelmekte bu aracı kurum dağılımı. Aslına bakarsanız Toru Topu 200 bin lot ile Miatek'i bu %4-4,5 seviyesine basmaları anlamsız. Neden? Çünkü tahtası 283,5 milyon lot. Yani toplam lot sayısı da değil bu. Halka açık konumdaki lotları 283,5 milyon lot. Bu lotların binde biri, yani Toru Topu 200 bin lot, 283,5 milyon lotun binde biri yapar. Halka açık lotlarının binde biri ile bu seviyede %4,5 seviyesinde düşüş yaşatabiliyorlar. Neden? Kurumsal yatırımcı istediği gibi sadece Miatek üzerinde değil tahtaların üzerine basıp istediği seviyeye kadar indirip tepeden kendisi sattığı malı isterse aşağıdan daha ucuza kendisi alabiliyor. Bu noktada karşısına çıkabilecek herhangi farklı kurumsal yatırımcı olmaması, bireysel yatırımcının da gücünün son derece sınırlı olması, zaten birlikte hareket edememe durumu var bireysel yatırımcının. Biri alırken ikisi satıyor, üçü alırken beşi satıyor. Doğal olarak bir strateji doğrultusunda da hareket etmiyor genellikle maalesef bireysel yatırımcı. Dolayısıyla kurumsal yatırımcı son derece kısıtlı lotlarla dahi, kısıtlı satışlarla dahi tahtaları istediği gibi baskılayabiliyor. Bugün de bunun bir benzerini görmüş olduk. Kapanış tahtasına baktığımızda 42 liraya 22 bin lotla satış emri yazıldığı görülüyor. 41.96'ya da 35 bin lot alım emri yazılmış. Görüldüğü üzere Toru Topu 5 emirde yazılmış bu. Yine buradaki 22 bin lotta Toru Topu 9 emirde yazılmış. Kısacası bu seviyeden kapattırmak istemişler ve kapattırmışlar. 10 kademe bazında 94 bin lot alım emri, yine 10 kademe bazında 58 bin lot satış emri olduğu görülüyor. Tahtanın tamamında 295 bin lot alım emri ve 1 milyon 723 bin lot satış emri olduğu görülüyor. Şimdi açıkçası yarın başkanlık seçimi, ABD başkanlık seçimi dolayısıyla bir miktar daha belki baskı kurmaya çalışabilirler. Ancak ben Miatek'te belki biraz iddialı bir söylem gibi olacak ama diğer hisselerde örneğin bunu söylemiyorum ama Miatek'te bilançosunun daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple şu görülen Ekim ortasında görülen 36 TL'lik seviyenin hissede orta uzun vade için ekstrem kötü şeyler olmadığı sürece, 3. Dünya Savaşı çıkmadığı sürece, maymun çiçeği pandemisi, İsrail-Filistin Savaşı'nın yayılması ve benzeri gibi ekstrem kötü şeyler olmadığı sürece buranın dip olduğunu düşünüyorum. Bir daha bu 36 lira seviyesinin altına gelinmesini, kırılmasını beklemiyorum. Gelinecek olur ise 28 TL'ye kadar marj açar.
Ben gelineceğini düşünmüyorum. Mutlaka buralardan bir yerlerden yine döndürmek isteyeceklerdir. 1-2 gün daha belki baskı kurarlar. Belki bir reteste sokarlar. Şurada düşenin kırılmasının retestine sokabilirler. 39'lara kadar belki sarkıtabilirler ama oradan tekrar dönüp hareketine devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bilançosunun da inşallah iyi gelir. Bilançosunun da iyi gelmesiyle yeniden toparlanmaya başlayacağını düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta yeşil mumlar atarken de yine benzer şeyleri söylemiştim. Bu 38-39 ila 47 arasında gidip gelmesi son derece maalesef normal. Testere piyasa koşulları buralarda bir müddet daha devam edecek. Yani yarın buradan dönüp 47 liraya gitse de benzer şeyleri söyleyeceğim. Orada da yine ekstrem olumlu kap haberi gelmediği sürece buralardan maalesef yine baskı kuracaklardır. Bir müddet aşağıda tutacaklardır diye düşüneceğim. Kısacası buralarda 37-38 yahut 47-48 bu aralarda biraz daha süründürmeleri testere piyasa koşullarında devam etmesi normal. Ne zaman ki TCMB'nin faiz indirimleri başlar, o zaman ATH'sine, yani all time high, başka bir deyişle bu İngilizce tabiri elbette, gördüğü en yüksek seviyeye doğru 2025 içerisinde hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.